Silahlarınızı almak zorundayız. Siz de lütfen.
Ben silah taşımam.
Kusura bakmayın İsmet Ali Bey. Üstünüzü aramam gerekiyor.
Ben silah taşımam diyorsam taşımam. Beni Ertan'a götür.
Buyurun. Sadece İsmet Ali Bey.
Miray Hanım, iyi misiniz?
Yıllarca kadınlara, çocuklara dokunmak yok diye diye kendi elini kolunu işte böyle bağladın ihtiyar. Ama bak bana, ben özgürüm. Bu özgürlüğü de sen verdin bana, unutma. Beni eze eze içimdeki canavarı zorla çıkardın. <laughs> Aslında benim sana teşekkür etmem lazım. Ne oldu Topçuoğlu? Dilini mi yuttun yoksa, konuşsana.
Bazen sessiz kaldığım için yenilmiş sanırlar beni. Zayıf, çaresiz. Oysa sen beni çok iyi bilirsin Ertan. Ben konuşursam kimse kaldıramaz.
Evet biliyorum. Kimse kaldıramaz. Ben de zaten vecizi sözler ne zaman gelecek diyordum. Ama istersen edebiyatı sonraya bırakalım. Hadi imzala şimdi şunu ve git.
Önce kadını bırak.
Sen de önce imzala.
Kadını bırak.
Peki. Bu sefer senin istediğin gibi olsun.
Miray Hanım, dışarıda Fatih Bey sizi bekliyor. Onun yanından ayrılmayın.
Evet. Buyurun Sayın Topçuoğlu Bey.
Evet. Hepimize hayırlı uğurlu olsun.
İnşallah hepimize hayırlı olur Ertan. Ama senin önce bir seçim yapman lazım.
Bilmece gibi konuşma ihtiyar. Ne seçme.
Bizim alemde kadınlarla çocuklara dokunulmaz. Evet. Ama erkeklerle ilgili öyle bir kural yok. Özellikle de 40 yıllık dostunu satanlara. Beni kabul ettiğin için teşekkür ederim Erol.
Tabii ki edeceğim. 40 yıllık dostumu kapıdan çevirecek değilim herhalde.
Buyur.
Hem Ertan konusunda vicdanım rahat değil. Ama artık patron o. Söz ağızdan çıktı bir kere.
Ne yazık ki öyle. Ertan şimdi de bankayı basıp banka müdiresini kaçırmış. Eğer sözleşmeyi imzalamazsam kadını öldürecekmiş.
Ne diyorsun?
Diyorum ki Ertan'a sorma zamanı geldi. Banka mı, babası mı?
Ne? İsmet Ali, ne oluyor?
Adamlarım, adamlarına merhaba diyor. Yapma Erol. Şimdi söyle bakalım. Oğlun babasını mı daha çok seviyor, yoksa parayı mı? Baban arıyor. Ben senin yerinde olsam telefonu açardım.
Oğlum, o sözleşmeyi yırt at. Kadını da bırak gitsin.
Baba.
Ne dedim ben sana? Bazen sustum diye yenilmiş sanırlar beni. Zayıf, çaresiz. Ama sen beni çok iyi bilirsin Ertan. Ben konuşursam kimse kaldıramaz.
Ne var İvan?
Birhaneye saldıran o üç kişi az evvel laboratuvarımızdan bir tanesine saldırdılar. Tüm dernekleri alıp götürmüşler. Baştaki adam Serhat Hakeri sana mesaj iletmemi istedi.
Dinliyorum. Tamam. Sen takip edilmediğinden emin ol ve buraya dön.
Tüm değnekleri bizim minibüsle kaçırdılar. Araçta GPS var. Yerlerini tespit edebiliriz.
Ben bulurum. Sen buraya gel.
Var mı gelişme doktor?
İşte getirdim çocukları içeri aldırdım. Doktorlara da elimden geldiğince durumu anlatmaya çalıştım. İlaç numunelerini de verdim. Çok soru sormasınlar diye de dışarı kaçtım hemen.
Aradın mı çocuğun anasını?
Ha, aradım içeride yanında.
Hadi bir bakalım. Hadi. Geçmiş olsun ablacığım.
Hoş geldin. Allah senden razı olsun evladım. Bana Fırat'ımı geri getirdiniz. Allah razı olsun.
Senden de ablacığım, senden de. Sağ olasın.
Durumu nasıl abla?
Uyuyor. Doktorlar bir takım testler yapacaklarmış. Testler sonuçlandığında anca durumu belli olur dediler.
İyi güzel ya. Şimdilik durumu stabil görünüyor.
Şükür, çok şükür.
Ne oluyor ya?
Doktor ne oluyor?
Abicim vücudu ilaca ters tepki veriyor.
Doktor bir şey yap.
Ne yapayım abi?
Fırat!
Doktor!
Defibrilatör. Defibrilatör lazım. Hemşire! Defibrilatör lazım acil!
Ne olur çabuk olun.
Arkadaşlar açalım. Hastanın etrafını boşalt.
Ne olur yardım edin.
Hadi oğlum. Hadi.
Maalesef hastayı kaybettik.
Ne? Nasıl yani? Fırat! Fırat!
Serhat Hakeri siz misiniz?
Benim.
Telefon size.
Evet.
Merhaba Serhat.
Kimsin lan sen?
Az önce benim laboratuvarlarımdan bir tanesini dağıttığını öğrendim.
Rusyalı.
Senin ve benim kim olduğumun hiçbir önemi yok. Önemli olan kimleri tanıdığımız. Bizi biz yapan müttefiklerimiz ve dostlarımızdır Serhat.
Az önce senin yüzünden gencecik bir can gitti. Laf salatasını kes de çık karşıma. Bir güzel kafana sıkayım senin.
Senin benim kafama sıkabilmen için öncelikle benimle aynı ligde oynayabilmen lazım. Biraz önce dağıttığın o laboratuvarlardan onlarcası dünyanın çeşitli yerlerinde hala bana çalışmaya devam ediyorlar. Yani dünyayı değiştiremezsin. Ama emin ol, ben senin ve arkadaşların için dünya değiştirebilirim. Beni bulmaya çalışma. Gücümü sınamaya kalkma. Öfkemden sakın. Çünkü gazabım kimin üstüne inerse onu mutlaka yok eder.